Bölme işlemi çarpma işleminin tersidir. Nasıl tersidir? Hemen örnek üzerinde görelim. kırk iki bölü yedi. Şöyle yazalım. kırk iki bölü yedi yazalım. altı çarpı yedi yani altı çarpı yedi olur. O da kırk ikidir. Sonucumuz altı çarpı yedidir. Tam tersi yani. altı çarpı yedi kırk ikidir. Hatta şuradaki yediyi yazmamıza gerek yok. Sonucumuz direkt altıdır. altı çarpı yedi kırk ikidir. Şöyle devam edelim. doksan altı ve on iki. sekizi yazarsak sekiz çarpı iki on altının altısı elde var bir. sekiz çarpı bir sekiz. Eldemiz vardı doksan altı. Yani doksan altı bölü on ikinin sekiz olduğunu buluruz. yirmi bölü dört beş olduğunu söyleyebilir. Klasik bölme ve çarpmanın birbirinin tersi olduğunu bu şekilde görmüş olduk. Hangi sayı ile beşi çarparsak altmış olur. Hangi sayı dediğimiz x çarpı beş eşittir altmış ise x kaçtır şeklinde sorular olur. Bu da onun klasik yazımı. Her iki tarafı beşe bölersek x'i yalnız bırakmış oluruz. Her tarafı beşe bölüyoruz. on iki olur. on iki çarpı beş altmış olur. Aynı şekilde altmış beş bölü on üç beştir. beş çarpı on üç altmış beş olur. kırkı dörde bölersek cevabımız on olur. iki yüz elli altı bölü otuz iki de yine sekizdir. sekiz çarpı otuz iki iki yüz elli altı sonucunu verir. Hemen yeni bir kuralımız, sıfır dışındaki herhangi iki aynı sayının birbirine bölümü birdir. Aynı sayıların bölümü bize bir sonucunu verir. elli bölü elli bir, kırk dört bölü kırk dört bir, elli altı bölü elli altı birdir. Sıfırın sıfır dışındaki sayılara bölümü sıfırdır. Neden sıfır dışındaki sayılara bölümü diyoruz? Bir sayının sıfıra bölümü çünkü tanımsızdır. Sıfırın sıfıra bölümü de belirsizdir. Bunları bilmemiz gerekiyor. sıfır bölü on beş cevabımız sıfır olur. sıfır bölü herhangi bir sayı bize sıfır cevabını verir. Nasıl ki çarpma işleminde sıfırla herhangi bir sayıyı çarpıyoruz, sonuç sıfır. Aynı şekilde bölme işleminde de öyledir. Her sayının bire bölümü de yine kendisidir. Şurada doksan üç bölü bir doksan üç. Aynı şekilde şurası yüz seksen altı olur. Çarpma işleminde de bölme işleminde de etkisiz eleman birdir. Aynı şekilde yutan eleman da sıfırdır. kırk bir bölü sıfır yazarsak bu tanımsız olur.